Belediyenin mekanizma taşlarını, dişlilerini attırdığınız zaman fitesi bozarsınız arabayı. Bu bir, iki, üç günlük geçici bir süreçte alınan bir e, şeydir. Geçici olarak buna bir önlem alabilirler. Biz bunu istemiyoruz. Tüm arkadaşlarla birlikte maddi sorunlarımızın çözülmesini istiyoruz. Gelsinler, bizimle konuşsunlar. Bize bir ödeme planı sunsunlar. Biz, biz halen dediğimizin üstündeyiz. Tüm işçi arkadaşların haklarını üç yüz işçi burada savunuruz gerekirse. E, iş kodu değişikliği yaparak zorla kadın işçilerimize fen işleri şantiyesinde imza attırılmaya çalışıldı. Onlar da korktular. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Birçoğu kabul etmedi, geri döndü. Ee, arkadaşların kitap kafelerini kilitlemişler. Gidecek yeriniz yok, belediyenin dışında oturun demişler kadınlara. Onlar da şimdi belediyeye gittiler. Gidin dedi, görevlerinizi orada devam ettirin. Ondan sonra çıkan, zorla çıkanları da alıp e, park bahçeler şantiyesinde bekletiyorlarmış. Şimdilik durum bu. Fen işlerinden çıkan yok. Fen işleri şantiyesinden çıkan yok. Fen işleri, evet, fen işleri yol ekip, inşaat ekibi şu an onlar odalarında oturuyorlar. Onlar da evrakları burada doldurdular. Avukata teslim edeceğiz. Mimar Sinan Mahalle Muhtarımız bilmiyorum arkadaşlar, haberim yok.